Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben küçük tatlı Koala. Biliyorum neden intromuz yok diye soruyorsunuz. Ama ben de bilmiyorum. Hey! Bu videonun ne olduğunu merak ediyorsan abone ol ve like at. Tamam mı? Unutma. Benim bu küçük burnumu yedirtirim valla. İnşallah. Tamam. Evet. Şimdi bu video benim kuaförüm birinci bölüm. Belki ikincisi de gelir. Allah biliyor. <laughs> Hadi videoya başlıyoruz. Like'ları hatırlı mı? Yorumları hatırlı mı? Peki abone olun mu? Bunların hepsi yapıldıysa artık videoya başlayabilirim. <laughs> Başlıyorum. Gidelim şöyle. Evet, kuaföre geldik tatlı koalişko. Koala. Hadi bakalım. Otur şuraya. Ben sana bakım yapacağım. Arkadaşlar bu arada özeti unuttum. Bu arada ben bir oyuncağım. Burada özetimiz var. Burası gerçek bir kuaför değil. Burası bir bana benzeyen bir çocuk makyaj yapmış ve bana benzemek için ve o da bir koala kız olmuş. Ya biliyor musunuz? O kadar bana bir düşkün kız yok ya. Tipe bak. Neyse. Anlatmaya devam edeyim. Arkadaşlar bu bana bakım falan yapıyor yani öyle bir video karşınızdayım. Yani gerçek değil. Hayvanlara asla şey yapmayın siz. Tabii ben sizi tanıyorum. Siz böyle yapacağınızı düşünmüyorum ama yine de öyle yapanlar var. Hayvanların üzerinde sakın deney uygulamayın. Beni oyuncak olarak kullanıyor yani. Öyle. Evet. Devam. Gel bakalım tatlış koala. Of, öleceğim. Ya bir otur. İlk tamam oturdu. Oldu. Ay bir oturamadım ya. Evet şimdi.
Evet. Şimdi oy oy oy. Oy, oy, oy. Tamam. Bu bir böyle oyuncak bezi. Çok güzel ama. Yine de çok gerçekçi. Tık tık tık. Kaçan geliyor. Neyse. Ben önce saçlarını tarayacağım koalacık seni. Alayım elime. Evet. Şimdi. Ay yanlış yere düştü. Taya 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 taya. Taya taya taya. Of, bir güzel de tayadım. Aa, tayak gitti. Taya şuradan alayım. Evet, tamam. Şöyle koyayım. Of, sen hocam hoca istemeyeceksin anlaşılan. O zaman sen istemeden ben sana yapayım. Mor yapayım. Ah, çık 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 çıktı. Evet. Hemen şöyle takayım. Alayım elime. Gel bakalım sürelim. Bir dakika sonra etkisini gösterecek. Bir dakika sonra. O tırnaklarım vallahi mis gibi olmuş diyeceksin değil mi? Ay şuradan parfüm de sıkayım hemen. Ay ay müşteri. Hala müşteri misin? Müştericim evet. İyi misin? Tamam, bunu da takalım. Takıl takıl takıl. Takılmıyor. Takıl takıl işte takıl. Çık. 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 Çakıl desem olur mu acaba? Çakıl mı? Yok, boş ver.
Çıkıl demeyeyim ben onu seviyorum. Çıkıl çıkıl. Aa, aa. Evet. Pışık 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 pışık. Sıktım parfümü de. Tamam. Şöyle tacımı da takayım. Saçımı da açayım. Of, çok sıkıcı bir gün ya. Annem ne zaman gelecek? Ve yemek hazır oldu, çocuğum yiyecek acaba. Çok sıkıldım. Ay, ay. Kızım çocuğum korkutma sus. Şu lastiği de açayım. Daha doğrusu benim özel bir yerim var ama bunu babam bilmiyor. Bir tek annemle biz biliyoruz. Daha doğrusu sadece bizim değil, annemle var. Ama biz kremleri pek babamın yanında kullanmıyoruz. Bir takamadım. Evet, açıl takıl, açıl takıl, açıl takıl. Saçlar düzelir. Ah, tarayın, tarayın, Parvina, tara, Parvina. Parvina, Parvina, ah. Ah, tara, tara, tara. Tara. Ah, çok güzel oldu. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sizleri çok seviyorum. Öptüm. Görüşürüz. Bay bay.